Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz, sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Kayseri Develi'den sesleniyoruz. Mehmet Bey yanımızda, firmamızın yetkilisi Simge Torna'dayız. Arkadaki gördüğünüz büyük tarım makinelerinin de sürekli Ar-Ge, Ürge ile geliştirip onların performansını yönlendiren de çalışmalar yapıyorlar. Türkiye'nin birçok noktasına da hizmet veriyorlar. Bakalım beyefendi bize neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle kısaca.
Ee, ismim Mehmet Bağ, e, buralıyım. Kayseri Develi'de ikamet ediyorum.
Kaç yıl oldu sektör Mehmet Bey?
Ee, yirmi yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Dile kolay, uzun yıllar.
Yani uzun yıllar, neredeyse çeyrek asıra dayandı.
Nelerle başladınız, nereye getirdiniz sektörü?
Ee,
Şöyle bir anlatın bize.
sektörde biz pnömatik ekim makinalarından başladık. Şu anda son e, sezonumuz diye tabir ettiğimiz pancar söküm makinalarıyla en son e, finish yaptık.
Devam ediyorsunuz.
Tabii ki sezon boyunca biz altı sınıf makinayla uğraşırız. E, genelde pnömatik, e, balya makinaları, pancar sökümler, sılaj makinaları, yonca biçme makinaları, bunlar bizim sektördeki çeşitlerimiz.
Evet.
E, neredeyse yılın on iki ayı sürekli olan bir işimiz var.
Hiç durmuyorsun.
Hiç durmuyoruz. Tabii ki boş kaldıklarımızda da buradaki makinalarda gördüğümüz eksikleri kendi bazımızda canlandırıp daha da geliştirmeye, biraz daha tabii ki performansı artırma yönünde e, çalışmalarımız var.
Hmm. Bir Ar-Ge yapıyorsunuz.
Bunları da devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet, evet. Şimdi arkamızdaki makineden çok kısa bir bahsedelim. Ne makinesi bu, makinenin neyini yapıyorsunuz şu anda?
Bu makinenin şu anda bakımlarını yapıyoruz. Bu makine pancar söküm makinesidir. E, tek sıralı bir söküm makinesi olduğu için. E, bir de bu makinede e, doğal şartlardan oluşan bazı eksikliklerimiz var.
Hı hı.
Makinenin yeterli kalmadığı yerler.
Evet.
Onların üzerinde ufak tefek e, geliştirdiğimiz o şeyler var, aparatlar var.
Geliştirdiğiniz şeyler var.
Onları denemesini yapıyoruz. Onları uygulamaya geçiriyoruz daha sonra.
Hı hı. Arazide de bir deniyorsunuz tabii yaptıktan sonra.
Tabii arazide denedikten sonra biz buna bir de şey alıyoruz. E, noter tasdiği alıyoruz ki kendi e, te, test, tabii ki tescil ettiğimiz için, çünkü daha sonradan ne bir başkasının hakkına geçelim ne de bizim hakkımızı başkasına yedirelim.
Tescilliyorsunuz yani. Tamam. Evet, evet. Peki.
Biz bunun bağlamında çalışıyoruz.
Tabii yaptığınız çalışmayı patent gibi diyelim aslında.
Yani bir yerde patente yakın.
Bir tescilleyeceksiniz ki başka birisi de kullanmasın.
Evet.
Sonuçta bir emek var burada.
Şimdi tabii ki patente varmadan önceki ilk kural zaten bizim yaptığımız.
Değil mi? Bu yaptığınız iş.
Yani bunu tescilleyip kendi adımızda olduğundan dolayı daha sonra patent başvurusunda biz de rahat oluyoruz.
Hı hı.
En azından patente gittiğimizde karşımızdaki rakipler de bunun hangi tarihte, kimler tarafından yapıldığını biliyorlar ve de uygulamaya şey olmuyorlar.
Hı hı. Evet, evet. Tabii tarım sektörünün aslında en büyük şikayeti budur.
Evet.
Ee, biraz kesemize çok dokunmadan olabildiğince masrafları azaltırsak ne mutlu bize.
Yani fazla kazanalım. Evet. Yani şimdi şöyle, çiftçi Yani benim müşteri potansiyelimin tamamı çiftçi olunca, hı hı. çiftçinin bütününe e, şikayetçi olduğu ve de sıkıntıya düştüğü bölgeleri az çok biliyoruz.
Evet, tabii tecrübenize göre.
Yani, yani tecrübe artı dedim ya, çeyrek asıra dayandı neredeyse. Tamamen dinleye dinleye artık biz de bir yerde psikolog olduk.
Evet, evet. Tabii tabii tabii. Onları yönlendiriyorsunuz aslında, değil mi?
Ee, tabii ki yani biz zaten şimdi şöyle bir durum var. Bir dönem biz makine satışı da yaptık burada.
Hmm.
Bayilik yapmıştık e, şeyde, Develi'de.
Evet. Tamam.
E, o dönemde e, şeyler, şimdi gelen her firmanın makinesinin avantaj ve dezavantajlarını bütün şeylerime ben e, müşterilerime bahsederekten satıyordum.
Hmm. Hakim olduğunuz için anlatıyorsunuz onu.
Yani anlatıp satıyordum. O da artık tercih kendisine bırakıyordu.
Kendisine kalmış bir şey.
Şimdi e, bu bağlamda zaten şu ana kadar bizim bütün müşteri potansiyelimizin içerisinde tutunmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi de o oldu.
Bu. Tamam. İnce püf noktamız bu.
Yani.
Tamam. Şimdi sizi tercih eden e, bölge halkı olmak üzere başta, işte dediğiniz birçok noktanın yetkili sorumlusuyuz.
Evet. Evet.
Satış yapılan o markaların.
Yani.
yirmi iki yer dediniz. Şöyle herkese bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ee, ben e, neler söylemek isterim? Bugüne kadar e, bize önümüze e, bu işi yapabilmek için e, bize imkan tanıyan bütün firma sahiplerine öncelikle biz çünkü bir sadece onlara hizmet etmekte olmuyor. Bize yedek parçada veyahut da daha sonra satış sonrasında bilmediğimiz konularda da bize destek olan insanlar için artı bunun yanı sıra da bütün müşterilerimize bizi tercih edip de bizden e, iş alıp iş bekleyenlere herkese hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Peki, biz verdiğiniz değerli bilgilere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ettim.
Size Allah kolaylık versin.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Çok çok sağ olun. İlerleyen zamanda inşallah o Ar Ge planlarınızda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, inşallah her zaman için beklerim. Ee, nasip olursa ilk e, meyvelerini de önümüzdeki yıl göreceğiz zaten.
İnşallah. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, ondan sonrasında nasip olursa bütün ülkemizdeki insanlarla beraber bunu paylaşacağız.
Her yere faydalı olacak yeni projeleri göstereceğiz.
İnşallah, inşallah.
Peki.
Nasip, nasip olursa.
Ağzınıza sağlık, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.